Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni Doom oyunu on üç Mayıs iki bin on altı yani on üçüncü Cuma itibarıyla nihayet satışa sunuldu ve şu an en popüler F P S oyunlarından bir tanesi. Ben de çıktığı günden beri oyunu oynamayı sürdürüyorum. Şu ana kadar iki kez senaryo modunu bitirdim. Üçüncüsüne başlamış durumdayım. Ancak senaryo moduna biraz ara verip multiplayer tarafta, e, biraz taban tepiyorum ve, e, yaklaşık seksen saatlik oynanış süresini geride bıraktım. Bu videoda ise, e, yeni Doom oyunu ile ilgili hızlı bir inceleme yapmak istiyorum ki oyunu henüz oynamamış olan ama oynamayı düşünenlere kısaca ufak deneyimlerim hakkında hem de oyunun, e, neler sunduğu hakkında bilgiler vermek üzere. İsterseniz şimdi incelememize, hızlı incelememize başlayalım. Öncelikle kısaca Doom serisinden bahsedeyim. Doom tüm zamanların en çok bilinen ve en çok oynanan serilerinden bir tanesi. on Aralık bin dokuz yüz doksan üç Doom serisi için aslında bir nevi başlangıç sayılabilir. İlk Doom oyunu hem, e, kanlı şiddetli yapısı hem grafikleri hem de Deathmatch multiplayer özelliğiyle birçok oyuncunun gönlünü çalmayı başarmıştı. Ardından Hell on Earth geldi. Sonra iki bin dörtte Doom üç geldi. Tabii ki ara oyunlar da var. Doom üçün ardından gelen ilk ana oyun ise bu, yani iki bin on altı model Doom oldu. Dolayısıyla bu oyun yaklaşık iki bin dörtten sayarsak on iki yıllık bir bekleyişin sonucunda meyve veren bir ağaç misali karşımızda duruyor ve oldukça da başarılı. Hikayeden hemen bahsedeyim. Aslında Doom dört, şu an ismi Doom ama ilk ismi Doom dört olarak geçiyordu. Dünyadaki bir, e, direnişi, e, konu alacaktı. İnsan direnişiyle yaratıklar arasında geçen bir mücadeleyi konu alacaktı. Mars, U S C Mars üssünden dünya ışınlanan yaratıklarla insanlar savaşacaktı. Bir nevi gündelik hayata bir anda ışınlanan yaratıklar olacaktı ki belki de Doom'un en gerçekçi hali olacaktı bu ve o sıralar id Software'de olan John Carmack bunun çok sinematik bir oyun olacağını, senaryo, e, detaylarının çok ön planda olacağını söylüyordu. Ancak bu oyun iptal edildi. Ardından bununla karşılaştık. Bu oyun ise özellikle ilk, e, iki Doom oyununa, yani eski tip hızlı oynanış, sürekli aksiyon, bol kan, bol şiddet ve senaryonun geri planda kaldığı tipte bir oyun yapısını benimsedi ve, e, güzel de oldu açıkçası. Evet, her ne kadar hikaye unsuru oyunun ön planında olmasa da yine de, e, bir senaryomuz var. Dolayısıyla oynadıkça yeni şeyler öğreniyoruz ve, e, güzel de gidiyor aslında. Doomguy'ı kontrol ediyoruz oyunda ve Union Aerospace Corporation'ın Mars'ta yaptığı deneyler yine bir, e, başarısızlık sonucu, daha doğrusu bazı insanların, e, hırslarına yenilmesi sonucu, e, farklı şeylere sebebiyet veriyor. Dolayısıyla cehennem yaratıkları U A C üstünde doluşuyor. Bunları bir kişi engelleyebilir. O da Doomguy, yani bizim kontrolümüzdeki karakter. Dolayısıyla silahımızı aldığımız gibi yola düşüyoruz ve bundan sonrasında oyunun büyük bir kısmı, e, temizlik yaparak geçiyor. Yani onu öldür, bunu kes, şunu bitir vesaire.
Bu arada hemen bir ek parantez açayım. Bu yeni oyun Doom üçün direkt bir devamı değil, bir remake oyunu da değil. Daha doğrusu Doom serisini özünü koruyarak yeni nesle taşıyan, P C, PlayStation dört ve Xbox One'a taşıyan bir üye. Oldukça da başarılı bir üye. Ve hemen yine Doom üç ile kıyaslama yapacak olursak Doom üç bildiğiniz gibi dar koridorlarda geçen ve korku gerilim atmosferinin oldukça üst düzeyde olduğu bir oyundu. Bu yeni oyunda ise böyle bir şey yok. Haritalar oldukça geniş, tıpkı Doom ikideki gibi haritalar geniş. Dış mekanlarda fazlasıyla taban tepiyoruz. Ve bu haritalar çok katmanlı. Yani üst kata çıkıp aşağı atlayabiliyoruz. Aşağıdan yukarıya double jump yapabiliyoruz. Hemen akıllara Quake geliyor. Sonuçta Quake de id Software'in bir oyunuydu. Dolayısıyla çok hızlı, çok akışkan bir oyun var. Tıpkı old school derler ya, eski tip bir oyun. Ve e, burada haritalar çok katmanlı olduğu için her seferinde farklı bir oynanış tarzı benimseyebiliyoruz ve bu bir aksiyon oyunu, bir korku oyunu değil. Hani Doom serisini korku olarak görmemek gerekiyor. Bu unsurlar genellikle Doom üçte ön plana alınmıştı ama öncesine gidildiğinde Doom'un özünün tamamen aksiyon olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten yapımcılar da bu oyunu tanıtırken sürekli üç şeyden bahsediyordu. Bunlar büyük silahlar, yaratıklar ve durmak bilmeyen aksiyon, durdurak bilmeyen aksiyon. Hiçbir zaman senaryo modundan çok da detaylı bahsedilmedi. Çünkü oyunun amacının ilk iki Doom özellikle o özünü, o heyecanını yeni nesle taşımak olduğuydu ve bunu da yaptılar. Haritalardan yine devam etmek istiyorum. Çok katmanlı bir oynanış, geniş haritaların olduğunu söylemiştik. Doom üç ile yine kıyaslarsak ufak haritalarda aynı anda belki bir iki, belki üç dört en fazla yaratıkla karşılaşıyorduk. Tabii ki sistem gereksinimleri de burada çok önemliydi. Doom üç çok da sistem katili bir oyundu açıkçası. Bu yeni oyunda ise yaratıklar akın akın geliyor ve bir oynanış tarzı var. Bu oynanış tarzı da akıllara Quake ikiyi getiriyor. En azından benim öyle geldi. Çünkü bir haritaya giriyorsunuz. Harita oldukça büyük bu arada. Bir bölgedesiniz. O bölge kilitleniyor. Önce ufak yaratıklar, güçsüz yaratıklar, I M P'ler falan geliyor. Bunları öldürdükten sonra biraz daha güçlüleri geliyor. Mesela Cacodemon geliyor, Baron of Hell geliyor ya da e, CyberDemon gelmiyor tabii, onu e, geçiyorum, o yok. Pinky Demon'lar geliyor. Bunları öldürdükten sonra kapılar açılıyor ama yaratık akını başladığında müzik de başlıyor. Yaratık akını bittiğinde müzik de bitiyor. Yani tıpkı Quake ikideki gibi. Quake ikinin harika müziklerini hatırlıyorsunuzdur. E, burada da yani e, yeni Doom oyununda da Mick Gordon müzik tarafında çalışmış ve oldukça e, harika işler çıkarmış. Bunu da yine parantez içinde söylemek istiyorum. id Software'in belki de en iyi müzikli birkaç oyunundan biri oldu Doom. Çünkü id Software'in oyunlarında genellikle müzikler e, çok da şey olmuyor. Mesela Doom üçte olsun, Quake dörtte olsun. Tabii ki güzel çalışmalar var ama bence Quake ikiden bu yana en etkili çalışma müzik anlamında ki bu müzik atmosfere, heyecana, aksiyona müthiş katkı sağlıyor. Yeni Doom oyununda yapılmış.
Yine haritalara geldik. Haritalarda birçok giz var arkadaşlar. Birçok Easter egg var, birçok e, görev var ve birçok e, birçok şey var. Yani şöyle diyelim, bir haritaya girdiniz, normal görevinizin yanında farklı e, ufak ek görevler var. Bunlar sizin e, puan almanız için önemli. Puanlar ne işe yarıyor? Tabii ki achievement sistemi var biliyorsunuz. Yine oyunu yüzde yüz tamamlamak isteyenler için dikkate değer şeyler bunlar. Örneğin testereyle beş tane yaratık öldür ya da tek bombayla üç yaratığı aynı anda öldür gibi şeyler var. Bunların yanında gizli yerler var. Gizli yerleri bulduğunuzda ki mesela bir makine kolu görüyorsunuz. Kolu çektiğinizde eski Doom oyunlarındaki haritalardan bazıları açılıyor. Bu güzel bir e, sistem e, hazırlanmış bunun için. Yani eski grafiklerle yeni grafikler iç içe geçiyor ve e, güzel bir nostalji oluyor açıkçası. Teknolojik bir nostalji oluyor. Bunun yanında e, Doomguy bebekleri var etrafta ufak. Bunları bulduğunuzda da yine yaratıklar ve karakterler hakkında yeni bilgiler açılıyor. Bunların yanında Easter egg'ler var. Örneğin Terminator Easter egg'i var. Ya da Skyrim'in e, helmeti yani kaskı var. Commander Keen'in kaskı var. E, ondan sonra Doom üçten mesela e, Super e, Turkey Puncher oyunu var. E, bunun yanında yine farklı oyunlar var. Çok da detay vermeyeyim ama her harita bu sebeple tekrar tekrar oynanabilitesi e, olan haritalar. Bu da oyunun ömrünü uzatacaktır. Yani sürekli keşif e, yaparsak oldukça güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi de hemen yaratıklar ve silahlardan bahsetmek istiyorum. E şimdi Doom deyince akıllara gelen öncelikle iki silah var. Bunlardan birisi çift başlıklı shotgun, yani süper shotgun da deniyor. Ben çift başlıklı pompalı tüfek diyorum birçok insan gibi. Ve elektrikli testere Chainsaw. Bu ikisi Doom serisine Evil Dead filminden esinlenerek aktarılmıştı ki o film serisi de kesinlikle mükemmel. Sam Raimi ve Bruce Campbell'ı ayrıca seviyorum. Ve e, bu iki silah tabii ki yeni oyunda da oldukça e, ön plandalar ve mükemmel işliyorlar. Özellikle testere belki de şu ana kadarki diğer oyunları göz önüne alırsak belki de en iyi çağını yaşıyor. Kesinlikle, çünkü testere neredeyse hemen her yaratıkta tek vuruşta götürüyor. Ama bunu tabii sınırsız kullanamıyorsunuz. Benzin bitebiliyor üç dört kullanımdan sonra. Yeni benzin bulmanız gerekiyor. Pompalı tüfek de aynı şekilde, özellikle yakın mesafe atışlarda ki çift başlıklı tüfekten söz ediyorum. Müthiş etkisi var ve e, bunun yanında tabii üçüncü silah e, birçok e, oyun e, otoritesi tarafından tüm zamanların en yıkıcı oyun silahlarından biri olarak gösterilen B F G, yani Big Fucking Gun olarak da geçiyor. O silah da var tabii ki. O toplu katliam, toplu temizlik için e, oldukça e, güzel bir yöntem. Bunların yanında yine e, otomatik tüfek var, plazma silahımız var. E, daha başka acayip acayip silahlar var. Pistol mermisi sonsuz. Ve bu silahlara gelişim sistemi de gelmiş. Gelişim sisteminden kastımız şu: silahta farklı mermiler kullanabiliyorsunuz, hızlı şarjör doldurabiliyorsunuz, şarjör kapasitesini artırabiliyorsunuz.
Ya da farklı atış modlarında farklı etkiler verebiliyorsunuz yaratıklara. Dolayısıyla bu da oldukça güzel düşünülmüş ve gelişim sistemi tabii ki sadece burada devam etmiyor. Kendi karakterimiz yani Doomguy'ın da gelişim sistemi bulunuyor. Zırhından hızlı hareket etmesine, sağlık barından işte yeteneklerine kadar, kabiliyetlerine kadar birçok özellik bulunuyor ve bunları tek tek arttırabiliyoruz. Arttırdıkça tabii ki daha güçlü hale geliyoruz. Ne için lazım? Tabii ki akın akın üzerimize gelen yaratıkları daha rahat bir şekilde pataklamak için. Yaratıklardan da bahsedelim. Dediğimiz gibi I M P, Cacodemon, Pinky Demon, ondan sonra Lost Soul'lar, e, CyberDemon, bir tane var CyberDemon. O da geliyor tabii ki. E, bunun yanında e, işte e, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. E, tabii ki zombi askerler var. Zombi askerler bana genellikle e, Quake'i hatırlatıyor biraz. Ve e, tabii ki birkaç sürpriz yaratık da var. Onları söylemek istemiyorum. Çünkü onlar oyunun tanıtım videolarında vesaire de gösterilmemişti. E, sürpriz olsun, oynadığınızda görürsünüz ama efsane yaratıklar olduğunu söyleyebilirim. Ve e, bu yaratıklar bir nevi U A C'nin de deneylerinin bir parçası aslında bir yerde. Yani şöyle diyeyim size, cehennem gelecek, gelecekte kullanılacak enerjide oldukça önemli bir unsur. Böyle düşünülüyor. Nasıl bir kafa ürünü bilmiyorum ama oyunu oynayınca göreceksiniz. Arkadaşlar senaryo modu eğer hızlı oynarsanız sekiz ila on saat arasında e, tamamlanabiliyor. Dediğimiz gibi hikaye detayları geri planda P D A'ler e, aracılığıyla birçok şey öğreniyoruz. Doom üçte de öyleydi. Ve bir de bunların yanında bazı sahneler var. Bu sahneler e, hologram olarak hazırlanmış. Daha evvel orada yapılan bir şey varsa hologram olarak onu seyredebiliyoruz. Ve bu da açıkçası oyundan kopmamamız adına hem de biraz sinematik etki açısından e, güzel düşünülmüş. Buradan da hemen e, şunu da söyleyeyim. Şimdi eğer her tarafı gezmeye çalışırsanız, keşif yapmaya çalışırsanız oyun süresi on beş on altı saati geçecektir. Ama dediğim gibi sekiz dokuz saat oynayıp hızlıca bitirirseniz tekrar oynamak isteyeceksiniz. Çünkü birçok detay var. E, dolayısıyla oyunun oynanabilirliği de oyun ömrü de böylelikle artmış olacak. Tabii ki yıllarca bekledikten sonra Doom gibi güçlü grafiklere sahip bir oyunu oldukça güçlü bir sistemle oynamam gerekiyordu. Şunu söylemem gerekirse bilgisayarımı Doom çıkmadan iki ay evvel yeniledim ama iki önemli parça daha gerekiyordu. İki önemli oyuncu daha gerekiyordu bana bu oyunda yol alabilmek için. Bunlar anakart ve monitördü. Monitör tarafında Asus'un yeni oyuncu monitörü M G iki yüz kırk sekiz Q Gaming monitörü kullanıyorum. Full H D bir monitör, bir milisaniye ve yüz kırk dört hertz değerinde. Bir gaming monitörü birçok modu bulunuyor. Anakart tarafında ise Maximus sekiz Ranger ile yol alıyorum.
Ee, anakartın da şöyle bir güzelliği var. Online oyunlarda, multiplayer karşılaştırmalarda bildiğiniz gibi internet hızı oldukça önemli. Ping değeri çok önemli. Çünkü yaptığınız en ufak tık, en ufak atış, en ufak hareket çok önemli. Bu sizin hem lehinize olabiliyor hem de aleyhinize olabiliyor. Ama e, bu sayede örneğin ping değeri düştüğü için ve güçlü bir e, akış sağlandığı için bilgisayar parçalarının arasında uyumlu bir şekilde yol aldıkları için bunun uyumu bana da yansıyor ve e, belki de birçok rakibimin sistemini kıyaslarsam kendi sistemim ön planda olduğu için birkaç adım daha önde gidebiliyorum ki online oyunlarda bildiğiniz gibi birkaç saniyenin, hatta belki de birkaç salisenin bile çok da büyük önemi var. Şimdi de grafiklerden bahsedelim. Oyunda id Tech altı ya da P T Hines'ın id Software arasında söylenildiğini aktardığına göre id Tech altı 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 ekran, e, ekran nereden çıktı bilmiyorum. Grafik, grafik de değil, oyun motoru. Oldukça güçlü bir motor. Işık, gölge efektleri, karakter tasarımları ki yaratık tasarımları. Bu arada yanımda Revenant var. Az evvel yaratıkları saydım da Revenant'ı unuttum. Revenant e, kendisi yeni oyundaki kapak yıldızı aynı zamanda. E, çok detaylı tasarlanmış ve parçalanma efektleri, kan efektleri aşmış, yarmış, gitmiş oyundaki e, en e, şiddetli olay. Ve bunda e, Brutal Doom isimli modunda e, çok büyük şey var, e, etkisi var. Brutal Doom biliyorsunuz, Doom en çok modlanan oyunlardan bir tanesi ve Brutal Doom kan, e, parçalama efektleri ve e, bitirici vuruşlar, yani Mortal Kombat'taki fatality'leri düşünün. E, eklemişti eski oyunlara. Yapımcılar da yeni Doom'u yaparken buradan esinlendiler. Yaratıklara testereyle kafasını uçurabiliyoruz, uzuvlarını koparabiliyoruz, e, bombayla ortadan ikiye ayırabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Diyelim ki yüz, e, yüz bar şey var, sağlık barı var. Kafadan uyduruyorum. Vurdunuz vurdunuz artık sona geldi. Dokunsanız ölecek. Call of Duty'deki Last Stand modunun biraz daha değişiği mi desem artık, ne desem. Ölmek üzereyken ışık yanmaya başlıyor üzerinde. Yanına gidip P C'de F tuşuna basarsanız bitirici bir vuruş yapıyor. Örneğin gözlerini çıkarabiliyor, kafasını koparabiliyor. Bunlar her seferinde farklı oluyor ve Glory Kills deniyor buna. Farklılıktan kastım şu: yukarıdan aşağı atlarsanız farklı bir ölüm, arkadan saldırırsanız farklı bir bitirici vuruş, sağdan, aşağıdan, yukarıdan her seferinde farklı. Bu da tabii ki oyunun hem şiddet derecesini artırıyor hem de zevkini artırıyor doğrusu. Glory Kills olayı ve e, yaratıkların parçalanması olayları kesinlikle yeni Doom'da oldukça güçlü e, bir etken. Hem oynanış hem görsellik açısından. İşitsel taraflar yine çok iyi. Yine Doom üçle kıyaslayacak olursak o bir korku oyunu olduğu için her yaratığın kendine özel ayrı ayrı sesleri vardı. Ufak e, atmosfer e, detayları vardı. Korkutuyordu, geriyordu. Yeni oyunda bu kadar karakteristik değil sesler. Çünkü aynı anda bir sürü geliyor. Ama tabii ki hepsi ayırt edilebiliyor bir şekilde.
En çok silah sesleri ve müzikler, Mick Gordon'ın yaptığı müzikler ön plana çıkıyor ki oyun aşıyor, yarıyor, gidiyor arkadaşlar. Çok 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 iyi olmuş. Grafik, daha doğrusu görsellik tarafında pek hoşuma gitmeyen şey ise Battlefield gibi bir serinin hani fizikler üzerine artık yaptığı şeyleri gördükçe ağzımız açık kalmaya devam ediyor. Doom'da fizik anlamında, daha doğrusu çevredeki e, faktörlerle, objelerle etkileşim ve deformasyon konusunda çok da bir şey yapılmamış. Bu belki de oyunun altmış F P S e, performansında, değerinde açılması ve akıcı bir oynanış sunması açısından düşünülmüş ve eklenilmemiş de olabilir. Ve tabii ki multiplayer tarafı da unutmamak gerekiyor. Açıkçası Quake oynayanlar Doom'daki multiplayer'a biraz aşina olacaklardır. Etraftaki sağlık paketleri, mermi paketleri, onların tekrar spawn olmaları, e, haritadaki o e, heyecanlı mücadeleler vesaireler, hızlı oynanış. Ki e, Rocket Jump'ı saymıyorum çünkü Rocket Jump yapılmıyor. Ben yapamadım en azından. Yapanı da görmedim. O biraz Quake'e e, özel bir şey. Hızlı bir oynanışı var. Eğlenceli. Gelişim sistemi de var ancak çok kısıtlı e, bir sistem bu. Call of Duty ile kıyaslarsak oldukça kısıtlı. Ama örneğin e, Team Deathmatch ve e, e, Soul Harvest modu var mesela. Ruh kapıyorsunuz. Yani birini öldürüyorsunuz, ruhunu alıp topluyorsunuz. Koleksiyon yapıyorsunuz. Bu tip basit modlar var. Sıcak aksiyon, hızlı oynanış, öldür kazan üzerine e, şeyli. Çok da böyle detaylı değil. Bu sebeple birçok e, multiplayer oyuncusunun hoşuna gitmedi belki ama eski tip oynanış ve aksiyon unsurunu alırsak ki özellikle cehennem haritaları multiplayer tarafında çok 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 zevkli. Ben benim favorilerim onlar. Zaten id Software'da yeni ücret, hem ücretli hem de ücretsiz e, multiplayer geliştirmeleri ve e, haritaları yayınlayacağını da çoktan duyurdu. Hatta ilk pakette geldi zaten. Son sözlere gelecek olursam artık yeni Doom oyunu gerçekten oldukça güzel bir oyun, zevkli bir oyun ve başına bir kere oturduktan sonra hatırı sayılır bir şekilde oynayacağınızı düşünüyorum ki eski tip e, aksiyonu bol, hızlı oynanış sunan F P S'leri seviyorsanız ve Doom'a da az çok aşinaysanız seveceğinizi düşünüyorum. Eğer e, çok da böyle senaryo detayı arıyorsanız örneğin BioShock gibi ya da Stalker gibi bu konuda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü yapımcıların bu yönde bir e, iddiası olmamıştı. Ha tabii ki e, ben başta da belirttiğim gibi özellikle o iptal edilen versiyonu, yani sinematik olarak hazırlanan ve dünyada geçen o direniş, yaratıklara karşı savaşın olacağı Doom oyununda fazlasıyla merak ediyordum. İptal edildi. Keşke iptal edilmeseydi. Tek hayal kırıklığım ciddi anlamda belki de bu olacaktır. Ama şu da bir gerçek ki Doom yıllar sonra geri döndü ve oldukça da iyi bir şekilde geri döndü. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum.